Baba, polis geliyor.
Arabayı hazırlasınlar, arka kapıdan çıkacağım.
Çabuk, çabuk!
Ne dersin Davut, başarabilecek miyiz?
Başaracağız babam. Başaracağız.
Gel buraya. İyice anladın mı ne yapacağını? Merak etme. Sadece hedef şaşırtacağız. Kimsenin burnu bile kanamayacak. Tamamız biz.
Tamamdır.
Hadi göreyim seni. Davut. Patlayıcıyı arabaya yerleştirdin mi?
Merak etme baba. Araba patlayacak. Hiçbir iz kalmayacak. Herkes sen öldün sanacak.
Kaçamayacaksın lan! Hadi çıkaralım şunu, tıkalım deliğe. Dur Sarp, yaklaşma, tehlikeli. Sarp, yaklaşma daha fazla. Ona ölmek yok.
Ben kaybettim. Ama onlar da kazanmayacak. Beni öldü bilsinler. Gezsinler, tozsunlar. Normal hayatlarını yaşasınlar. En güzel zamanında o Mert'in karşısına çıkacağım. Onların elinden çekip alacağım. Annesinin, abisinin elinden alacağım. Kıtır kıtır keseceğim.
Peki Sarp babam, o ne olacak?
Ya ne Sarp ne Füsun. Onların saçının teline dokunmayacağız.
Neden baba?
Çünkü onlar acıyı yaşayacak. Onlar ölmeden mezara girecek. Biri yeni kavuştuğu kardeşini, biri yeni kavuştuğu evladını mezara koyacak. Bu ölmekten beter edecek onları Davut.